<laughs> Teşekkür ederim.
Duyduğum kadarıyla sizinki aşk evliliğiymiş. Görücü usulü evlilikle aşk evliliği arasındaki en belirgin fark nedir?
Ne tür bir soru bu böyle? Biz evlendik sadece ve evet, bir aşk evliliği. Görücü usulü evlilik hakkında bir fikrim yok benim.
Ben söyleyeyim. İnsanlar evlilik kumardır der. Bu doğru da. Bazen hiç tanımadığın biriyle evlenir ama çok mutlu olursun. Bazen de sevdiğin insan seni her gün incitir.
Canın mı sıkıldı?
Hayır.
Öyleyse neden bu kadar sessizsin, bir şey söyle.
Söylenecek bir şey yok. Ne diyeyim ki?
Cemiyetimize girmek için her yolu deniyorsun. Ama bütün bu çabaların boşuna. Ne yaparsan yap, gerçekler gizli kalmaz.
Sorun nedir anne? Yine bir hata mı yaptım?
Hayır. Hatalı olan benim. Sana karşı fazla hoşgörülü davrandım. Ama sen boyundan büyük hayaller kurmaya başladın. Şimdi beni çok dikkatli dinle. Benim ne ailene ne de senin gibilere en ufak bir saygım yok. Bunu böyle bil. Çünkü ben seni hiçbir zaman gelinim kabul etmedim. Ne yazık ki Daniş'in geçirdiği kaza her şeyin alt üst olmasına sebep oldu. <laughs> Yoksa Shumila şimdiye dek Daniş'in eşi olarak bu eve gelmişti bile.
Daniş'in eşi benim. Ben buradayken onu nasıl ikinci kez evlendirirsin?
Eşi mi? Sen bu evi terk etmiştin değil mi?
Ve Daniş'ten boşanmak istediğini de söylemiştin. Unutmuş olabilirsin. Ama ben unutmadım. Hiçbir şeyi. Ben her şeyi dün gibi hatırlıyorum. Ekrem Bey'i nasıl tuzağa düşürdüğünüzü de. Şimdi de bu eve bir kardeşin daha getirmenin hayalini kuruyorsun. <laughs> Sen Daniş'in hayatını mahvettin. Aynı şeyi Faris'e de yapmanıza izin vermeyeceğim. Bunu aklından çıkarma sakın.
Kardeşim mi?
Açık konuşacağım abi. Anamın kayınvalidesi için her zaman duacı olacağım. O kadın bu zor zamanda bizim için bir nimet olduğunu kanıtladı. Bizi arayıp sade bir düğünden yana olduğunu söylediğinde kulaklarıma inanmakta güçlük çektim. Gösterişe gerek olmadığını söyledi. Gereksiz adetlerden uzak duralım dedi. Böyle bir kayınvalide az bulunur.
Allah her zorlukla birlikte bir kolaylık verir.
Kesinlikle abi, kesinlikle.
Bana bırak canım. Mürekkebi az da o yüzden.
Anım, kayınvalidene saygıda kusur etme. Ona sahip olduğun için çok şanslısın.
Kayınvalidemin bahsettiği kardeşim kim? Hanya? Hayır hayır, o olamaz. Böyle bir ihtimal olsaydı Hanya benimle paylaşmış olurdu.
Oldukça düşünceli görünüyorsunuz.
Hayır, biraz yorgunum sadece.
Tabii yorgun düşersiniz. Sürekli Daniş Bey'e hizmet etmekle meşgulsün. Hiç dinlenmiyor, kendini düşünmüyorsun. Daniş Bey bu kadar çabuk iyileştiyse bu senin sayende. Değerinizi anlaması için dua ediyorum. Ama ben iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum.
Bana ne demeye çalışıyorsun?
Kimseye söylemek yok ama.
Neyi söylemeyeceğim?
Daniş Bey'in arkadaşı Shumila'yı biliyorsun. Hanımefendi onu Daniş Bey'le evlendirmek istiyor. Bunu kendi kulaklarımla duydum. Daniş Bey'in kazasından önce sen eve döndüğünde kayınvaliden Shumila'yı buraya çağırdı ve ona evlilik önerdi. O da bunu kabul etti. Bunlar aramızda kalsın, olur mu? Lütfen kimseye bir şey söyleme. Aksi halde işimi kaybederim.
Zarina!
Babam arıyor. Sabahın bu saati. Umarım Fiza her şeyi anlatmamıştır. Selamun aleyküm baba.
Ve aleykümselam. Nasılsın? Her şey yolunda mı? Bunca zamandır neredesin? Nereye kayboldun bakalım?
Ee, baba, Saad'ın işleri çok yoğun. A- akşam eve geç dönüyor.
Özel sektörde böyle şeyler normaldir. Eve dönmenin sabit bir zamanı yoktur. Davetiye vermek için Nagma ile beraber evinize gelmek istiyorduk. Hanımın düğününe az bir zaman kaldı. Evdesiniz değil mi?
Hayır baba, evde değiliz.
Ee, neredesiniz?
Baba, bir süredir Saad'ın babasının evindeyiz.
Orada ne yapıyorsunuz?
Saad'ın babası iyi değil. Saad'dan yanında kalmasını rica etti. Biz de bir süredir buradayız.
Baba. Alo. Beni duyuyor musun?
Eğer babasının sağlığı iyi değilse saat gidip orada kalsın. Sen orada ne arıyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.